Ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu efendim. O da İstanbul'daydı. Partisinin düzenlediği Genç İstihdam Çalıştayı'nda konuştu Kılıçdaroğlu ve K Y K borçlarıyla ilgili dikkat çekici bir çıkışı vardı.
Üniversite sınavında başarılı sonuçlar elde edip üniversiteyi bitirip K P S S'de güzel sonuçlar elde edip mülakatta eleniyorsa bir kişi, hepimizin oturup düşünmesi lazım.
Gençlere seslendi, haksızlık karşısında mücadele etmeye devam edeceğiz dedi.
K P S S sınavında büyük başarılar elde edip mülakatta elenen gençlerin hakkını savunmak için Milli Eğitim Bakanlığı'na gittim. Eğer siz haksızlık karşısında susarsanız, haksızlık yapıldığı halde sessiz kalırsanız siyaset yapamazsınız.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'daydı. Partisinin düzenlediği Genç İstihdam Çalıştayı'na katıldı.
Eğer milyonlarca gencimiz işsizse sosyal devlet görevini siyasal iktidar yerine getirmiyor demektir.
Hükümetin istihdam ve ekonomi politikalarını eleştirdi. Üniversiteyi bitiren gençlerin K Y K borçlarını gündeme getirdi.
Çocuk okuldan mezun oluyor, iş bulamıyor, parayı faiziyle beraber istiyorsunuz. Devlet gençlere karşı tefecilik yapmaz. Öyle bir kural yoktur. Bunu kaldıracağız.
Ana muhalefet lideri akşam katıldığı canlı yayında Ekrem İmamoğlu'nun mobese görüntülerinin paylaşılmasına çok sert tepki gösterdi.
Bir röportajda da söylemiştiniz, evet.
Defalarca söyledim bunu. Defalarca. Benim, ailemin, çocuklarımın telefonlarını dinliyor. C H P'li belediye başkanlarının telefonlarını dinliyorlar dedim. Bir gerçek daha ortaya çıktı. Sadece dinlemiyorlar. Bir de izliyorlar.
Münferit değil yani, öyle mi?
Değil. Bir de izliyorlar. Ya insan utanır ya. Ya insan biraz utanır ya. İnsan biraz sıkılır ya. Ya demokrasinin D'si bile bunlarda yok.
Kılıçdaroğlu asgari ücrete yapılan yüzde ellilik artışta da etkisinin olduğunu savundu.
TÜİK'in önüne gittim. Emin olun gitmeseydim asgari ücret bu kadar artmazdı. Milyonlarca emekli var ya. Milyonlarca asgari ücretli var. <clears throat> Enflasyonu küçük gösteriyorlar, onlara düşük zam yapılsın diye. Olmaz. Ya ben bu hakkı, hukuku savunmak zorundayım ya.